Sevgili dinleyenler, bugün size günlük hayatımızı düşündüğümüzden çok daha fazla etkileyen ama çoğu kişinin hafife aldığı bir konudan bahsedeceğim. Diş tartarı. Eminim çoğunuz diş hekimine gidip dişlerimizdeki sarımsı veya kahverengi birikintilerle ilgili uyarı almışsınızdır. Kimimiz sadece estetik bir sorun sandı, kimimiz de diş taşı temizliği yaptırıp işin bittiğini düşündü. Oysa işin aslı çok daha derin. Çünkü tartar sadece dişimizin üzerinde oluşan bir kireçlenme değil, aynı zamanda sağlığımızı tehdit eden ciddi bir sorunun işareti. Bu videomuzda diş tartarı nedir, sağlığımızı nasıl etkiler, dişçiler neden bu konunun doğal çözümlerle yayılmasını pek istemez, evde doğal yollarla nasıl kurtulabiliriz ve uygulayabileceğiniz çok pratik kür tarifleri. Hepsini adım adım anlatacağım. O halde şimdi detaylara başlayalım. Diş tartarı nedir? Öncelikle kavramı doğru tanıyalım. Diş tartarı ya da bilinen adıyla diş taşı. Aslında dişlerimizin üzerinde zamanla biriken plakların sertleşmiş hali. Plak dediğimiz şey ise yemek artıkları ve ağız içindeki bakterilerin oluşturduğu yapışkan bir tabaka. Eğer bu plaklar düzenli olarak fırçalanmaz ve temizlenmezse tükrüğümüzdeki minerallerle birleşerek taş gibi sertleşir, işte buna tartar denir. Tartar oluşmaya başladığında sadece dişin yüzeyinde kalmaz. Diş eti kenarına da ilerler. Bu da diş eti iltihabı, kanama, kötü koku ve zamanla diş kaybına yol açar. Peki tartarın sağlığa etkisi nedir? Bu sadece ağız kokusu ve estetik mi? Hayır. Araştırmalar gösteriyor ki ağız sağlığı doğrudan vücut sağlığıyla bağlantılı. Kalp hastalıkları, diş eti iltihapları kana karışarak kalp damarlarında tıkanmalara sebep olabilir. Şeker hastalığı, diyabet hastalarının diş taşı sorunuyla daha çok mücadele etmesi tesadüf değil. İki hastalık birbirini besler. Hamilelikte riskler. Gebelerde diş eti iltihabı erken doğuma bile yol açabilir. Sürekli ağız kokusu. Sosyal yaşamı, özgüveni ve psikolojiyi etkileyen ciddi bir sorun. Yani tartarı sadece dişin üzerindeki birikmiş kireç gibi görmek büyük bir hata olur. Ve şimdi gelelim dişçiler neden bu konunun doğal çözümlerle yayılmasını istemez sorusunun cevabına. Burada dikkat çekici bir noktaya değinelim. Diş tartarı temizliği, diş kliniklerinin en çok yaptığı işlemlerden biri. Düzenli olarak 6 ayda bir gidip temizlettirmeniz önerilmektedir. Elbette diş hekimlerinin emeği ve bilgisi çok değerli. Ancak işin bir de ticari boyutu bulunmakta. Çünkü insanlar evde doğal yollarla tartar oluşumunu engelleyebilirse bu işlem için kliniklere çok az sayıda insan gider. Bu da sektörün kazancını etkiler. İşte bu yüzden bazı doğal yöntemler aslında çok etkili olmasına rağmen yeterince gündeme gelmez. Şimdi gelin bu yöntemleri sizlere aktaralım.
Doğal yollarla diş tartarını önlemek nasıl olur? Diş tartarını engellemenin ilk kuralı, ağız hijyenini düzenli yapmak ama sadece fırçalamak yetmez. İşte evde uygulayabileceğiniz doğal yöntemler. 1. Karbonat ve su karışımı. Karbonat, diş yüzeyindeki plakları yumuşatır ve asidik ortamı nötralize eder. Bir çay kaşığı karbonatı az miktar suyla karıştırarak macun kıvamına getirin. Haftada 2 kez dişlerinizi bununla fırçalayabilirsiniz. 2. Zeytinyağı gargara. Eski Hint tıbbından gelen bu yöntemde sabah aç karnına bir yemek kaşığı zeytinyağını ağzınızda 5-10 dakika çalkalayarak bekletirsiniz. Bu bakterilerin büyük kısmını yok eder. 3. Elma sirkesi. Elma sirkesi antibakteriyel özellikleri sayesinde tartar oluşumunu azaltır. Ancak asidik yapısı nedeniyle direkt uygulanmamalı. Bir bardak suya bir çorba kaşığı sirke ekleyip gargara yapabilirsiniz. Haftada 2 kez yeterli. 4. Portakal kabuğu. C vitamini ve doğal asitler sayesinde diş yüzeyindeki bakterileri azaltır. Portakal kabuğunun iç beyaz kısmını dişlerinize sürüp 5 dakika bekletebilirsiniz. 5. Karanfil ve tarçın. İkisi de doğal antibakteriyel ve antiseptiktir. Ağız kokusunu önler, tartar oluşumunu yavaşlatır. Kaynar suya birkaç karanfil ve bir çubuk tarçın atıp demlendirin. Soğuyunca gargara suyu olarak kullanabilirsiniz. Evet, evde uygulayabileceğiniz tartar karşıtı kür nedir? Önemli bir kür tarifi vermek istiyoruz. Düzenli uyguladığınızda diş tartarıyla savaşta çok etkili olacak bir kürdür. Bunun için bir tatlı kaşığı karbonata, bir çay kaşığı ince öğütülmüş adaçayına, bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağına, 2 damla nane yağına ihtiyacımız var. Nasıl hazırlayacağız bunu? Tüm malzemeleri küçük bir kapta karıştırın ve macun kıvamına getirin. Diş fırçanızı bu karışıma batırarak günde bir kez haftada 3 gün boyunca dişlerinizi fırçalayın. Bu kür tartar oluşumunu azaltırken aynı zamanda diş etlerinizi güçlendirir ve ağız kokusunu giderir. Peki, beslenme ile tartar kontrolü var mı, nasıl? Unutmayın, tartar sadece fırçalamayla ilgili değil. Ne yediğiniz de çok önemli. Şekerli gıdalar bakterilerin en büyük dostu. Sık sık asitli içecekler tüketmek diş minesini zayıflatır. Lifli gıdalar, elma, havuç, kereviz dişleri doğal şekilde temizler. Bol su içmek tükürük üretimini artırır ve plak oluşumunu azaltır.
Peki dişçilerde tartar temizliği nasıl yapılır? Evde doğal yöntemlerle tartar oluşumunu büyük ölçüde engelleyebilirsiniz. Fakat ileri derecede birikmiş tartar söz konusuysa mutlaka diş hekimine başvurmanız gerekir. Dişçilerde yapılan tartar temizliğine detartraj denir. Bu işlem sırasında özel ultrasonik cihazlar kullanılarak dişlerin üzerindeki sertleşmiş taşlar titreşimle kırılır ve temizlenir. Aslında polisaj dediğimiz parlatma işlemiyle diş yüzeyi pürüzsüz hale getirilir. Peki sağlığa faydası ne? Diş eti iltihabı azalır. Ağız kokusunu büyük ölçüde giderir. Diş eti çekilmesini yavaşlatır. Dişlerin daha beyaz ve temiz görünmesini sağlar. Kalp ve damar sağlığı başta olmak üzere birçok sistemik hastalık riskini düşürür. Evet, kısaca evde uygulayacağınız doğal yöntemler önleyici güçtür. Ama düzenli aralıklarla yapılan profesyonel temizlik de ağız sağlığımız için çok önemli. Peki sonuç ne? Diş tartarı sadece estetik değil, aynı zamanda ciddi sağlık sorunlarının başlangıcı olabilir. Düzenli diş fırçalamak, doğru beslenmek ve doğal yöntemlerden faydalanmak bu sorunun önüne geçmek için çok etkili. Elbette ilerlemiş tartar durumunda profesyonel temizliğe ihtiyaç duyabilirsiniz. Ama işin sırrı başlamadan engellemek. Birçok dişçinin bu doğal yöntemlerden bahsetmemesi işin ekonomik boyutundan kaynaklanabilir. Ama siz artık biliyorsunuz. Evde birkaç basit malzemeyle tartarı durdurabilir, dişlerinizi ve sağlığınızı koruyabilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı bir ağız sadece güzel gülüşler değil, aynı zamanda daha sağlıklı bir beden demektir. Eğer bu bilgiler size faydalı olduysa yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Siz hangi doğal yöntemi denediniz? Lütfen yorumlarda ifade edin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sağlığınız için işinize yarayacak pek çok faydalı bilgi inşallah burada. Videomuzu dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz ve sağlıklı bir yaşam diliyoruz.